Bir yudum alınca zehirlendi, kahvenin bulaşık deterjanıyla yapıldığı ortaya çıktı. Genç kadın yoğun bakımda. Görüntüler İstanbul'un Beyoğlu ilçesinden. İddiaya göre yirmi altı yaşındaki Ayben Özçilingir Turtur'a gittiği kafede Türk kahvesi siparişi verdi. Kahveden ilk yudumunu alır almaz fenalaştı, lavaboya giderken yere yığıldı. Genç kadın hemen hastaneye kaldırıldı. Yemek ve soluk borusuyla boğaz, mide ve akciğerlerinde yanıklar oluştu. Doktorlar Ayben Özçilingir Turtura'nın kostik madde içeren deterjandan zehirlendiğini tespit etti. Doktorlardan alınan bilgi ve genç kadının şikayeti üzerine soruşturma başlatıldı. Kafede inceleme yapan polis güvenlik kamerası kayıtlarını taradı. Mutfakta kullanılan şişelere bulaşık deterjanı konulduğu, kahvenin ise bu şişeden hazırlandığı ortaya çıktı. İki işletme sahibi gözaltına alındı. Şüpheliler emniyetteki ifade işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Kafe ise zabıta ekiplerince mühürlendi. Başka hastaneye sevk edilen genç kadının tedavisi ise yoğun bakımda sürüyor.